Asgari ücretin 100 dolar olduğu Senegal'de tek maaş aileleri geçindirmeye yetmiyor. Hal böyle olunca ülkedeki birçok kadın aile bütçesine katkı sağlamak için çocuklarıyla birlikte sokaklarda satıcılık yapmak zorunda kalıyor.
İşçiliğin ucuz olduğu Senegal'de eşlerinin aldıkları maaş yeterli olmayınca devreye kadınlar giriyor. Birçok kadın yol üzerinde satıcılık yaparak aile bütçesine katkı sağlamaya çalışıyor. Fıstık, mısır gibi ürünler satan Senegalli kadınlar sattıkları ürünlerin getirisi fazla olmasa da aza kanaat ediyor.
Yonent ak suma waajur.
Çalışmak herkes için zorunlu bir şey. Her sabah erkenden kalkıyor ve buraya geliyorum. Eşimin kazandığı para ihtiyaçlarımızı gidermeye yetmiyor.
Nekk ci naaj ba tàng bi suba ba ngoon jot liggéey ndax daan doole maanaam pour jox suñu njaboot gi rek.
Senegalli kadınlar bebeklerini bırakacak yer olmadığı için onları da yanlarında getirmek zorunda.
Lu mu mënti doon boo dee liggéey dara jomb la.
İyi bir şekilde yaşamak bizim için gerçekten zor. Hayata tutunmak için çalışmamız gerek ve ben bunu çocuğumla yapmak zorundayım. Onu kimseye bırakamıyorum.
Hayat pahalılığı, maaşların yeterli olmaması, gelir durumu iyi olmayan Senegalliler için tam bir hayat mücadelesine dönüşüyor.